Ya böyle bir saçmalık olur mu ya?
Kirazlıyalı Mahallesi. Tel mel bir şey kalmadı.
Böyle bir saçmalık olur mu? Göz göre göre var ya.
Burada daha çalışılmaz.
Göz göre göre. Yemin ediyorum göz göre göre ya. Bile bile yani var ya, böyle bir şey olmaz ya.
Burada daha çalışılmaz aga. Ha, direkler de yanıyor. Körfez Kirazlıyalı Mahallesi ev yıkımında sıkıntı var. Elektrik telleri koptu.
Kirazlıyalı'daki yıkım esnasında meydana gelen elektrik tellerinin kopması, yola herhangi bir bina devrilmesi, yıkılması yok. Çatıdan düşen şu 10'a 10 parçası elektrik tellerini kopartmış. Şu an mahallede elektrik yok. SEDAŞ geldi. Çalışmasını yapıyor. Şu tahta yüzünden elektrik telleri kopmuş. Yıkım normal bir şekilde gerçekleşmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Durum bu.